Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Sizlerle değil ki. Siz yoksunuz yanımda. Bugün yanımda Kerem var.
Evet.
Sosijopi. Arkadaşlar bu benim öbür hesabım. Kupa yolu yazacaktım. Kupa kolu olmuş. Arkadaşlar koltuğu aldım. Sonra şu jeton katlayıcı aldım. Artık almayacağım. Savaş topu var. Şey var işte. Bul falan var. Arkadaşlar nereye kadar almam? Buro'a ya da Dynamite'a kadar almam. Sonra video çekeceğim arkadaşlar. Hepsini alacağım. Bugün Shelly'yi 10 rütbe yapıyoruz. Sonra da kutularımızı açıyoruz. Gel girelim hadi Kerem.
Tamam olur. Hadi birincilikler bekliyorum ben.
Olalım. İkinci olsak da olur ki. Rütbe atlıyor. Ama ilk üçe girelim. Hatta ilk iki. Hesaplaşmaya kalalım.
Anne ben birincilik istiyorum.
Aa, Bull oynamıyor.
Ha dur şunu alırım ben.
Tamam, ben bu Bull'u alıyorum. Bastım ultiyi. Tamamdır. Bir takım gitti.
Aynen ilk takımı biz yok ettik. Gel bakalım.
Aynen.
Diğerleri nerede?
Bakalım. Sol taraftadır bence.
Ben bu tarafa bakacağım.
Tamam.
3 yüküm var zaten.
Bence ayrılmasaydık.
Neyse dur geliyorum o zaman. Nerede?
Ben şu kutuyu alayım.
Aha. Adam görmemiş.
Bulutlar çık.
Duymuş. Neyse. Adamlar yok ya. Heh gel buraya gel gel.
Tamam. Hoppa, buli buli buli. Buli öldü.
Koş lan bir yerim benim.
Tamam, bu bul bende.
Gelmeyecek. Gel buraya. Gel.
Oy, ben öldüm.
Nereye gideceğim?
Öldüm ha.
Aa.
Colt doğdu. At şeyi, at şeyi. Ultini.
Dur atacağım şimdi.
Aynen.
Yakınına gideceğim. Burada ne varmış? Ay yanlışlıkla.
At at. Bir şey olmaz. Beni bekle ha, ölme.
Ölmem ölmem ya. Bunlara mı öleceğim?
Ölebilirim belki. Tamam, ben bunu kesiyorum hemen. Pıt pıt pıt.
Gel şunu öldüreceğim.
Tek o mu kaldı?
Evet. Şunu da şöyle öldüreyim.
Tamamdır.
Gel.
Bulu kesek. Tamam ya, hesaplaşmaya kaldık. Hadi birinci olarak. Şuna bir ulti.
Ay adam.
Aa, değmedi.
Dur dur.
Tamam, boşa ulti bastı. Tamamdır.
Aldık.
Kupa kolu Enes öldürdü.
Kupa kolu. Kupanın kolu.
Ve Shelly'miz 10 rütbe.
Hadi başka karakterle girsene.
Yok, şimdi kutularımı açacağım.
Hı, aç bakayım.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce ne çıkacak? Bakın göstereyim hemen çıkmayacakları. Poco var. Rosa var. Sonra Süper Enderler. Destansılar, Gizemler, Efsaneler. Poco ve şey var, Rosa var. Sizce hangisi çıkar? Kesin Ender çıkacak çünkü. Ne dükkanımızda ne varmış bakalım. Hı, şu geldi. Tamam.
Bak hiç Hadi aç ya, sabırsızım hadi.
Tamam. Açmaya başlıyorum. Başladım. İlk kutumuz çıkmadı. İkinciden çıktı mı? Çıkmadı. Üçüncüden bundan da çıkmadı. Ne oluyor? Tövbe bismillah.
Tövbe estağfurullah.
Çıkmıyor. Oha, çıkmıyor. Yeter. Yine çıkmadı.
Oha, büyük.
Şansa bak. Bence
Büyük kutudan çıkabilir. 46'nın altında ise çıkıyor. Oo, çıktı.
30 çıktı. Çıktı. Çıktı.
Çıktı. Hadi sence dur dur biz seçelim.
Arkadaşlar yoruma bekliyorum.
Sence ne gelecek?
Bence Poco gelecek.
Bence Rosa.
Hadi bakalım. Dım dım. Arkadaşlar yoruma yazmayı unutmayın.
Hadi.
Bence bakmayalım.
Bakmayalım. Siz görüyorsunuz şu an.
Bekle, sesini açayım.
Ne geldi?
Ender. Bakıyorum rengine. Rengine bakayım hemen. Ender.
Tamam hadi açalım. Ah ya.
Poco.
Tutturamadım. Neyse en azından karakter geldi.
Hı hı.
Hadi Poco ile oyna da.
Aynen arkadaşlar. Bir Poco maçı yapalım.
9 kupadaki insanlar gelecek. 0 kupadaki insanlar.
Senin kanalın var mıydı?
Vardı.
Video çekeceğin mi?
Yok.
Çekiyor mu?
Bıraktım. Şurada korklar var.
El Primo da var. Oy, ben ölüyorum ha. Dikkat.
Öldürme. Oha.
Uf, son anda ha.
Ama.
Gel.
Neredesin ya?
Şu Barley'e gidiyorum ben. Bu Barley bende.
Dur ya. Fenerbahçeli.
Keşke öldürmeseydim. Ben de.
Boşver.
Aa, doğdu doğdu doğdu.
Ya aman tam doğacak zamanını buluyor insanlar ya. Bundan çok nefret ediyorum, gel buraya.
Hı hı.
Heh, neyse bizim ayı öldürdü.
Ayıcık neredeler?
Ayıcık combo. Götür bizi.
Adamlar nerede? Ayıcık.
Götür bizi ayıcık combo.
Ayıcık bomba. Öldü.
Evet, diğer kişi de öyle olmuş.
Kaç dakika oldu? 5 dakika. Yeter.
Oo, daha çok kasarız. 10 dakikalık değil.
Yeter yeter.
10 dakikalık.
8 burada bulduk. 40. Belki kutu oluyor mu? Kutu olmadı. Yok, olmuyor.
Benim 3 kutum oldu şimdi toplam.
Hadi bir maç atmayalım.
Hadi atak ya.
Boş ver.
Tamam.
Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Şunları da yükseltelim. Unutmayın ha. Bekliyorum like'larınızı. Görüşürüz.